9. Benedikt, 20 yaşında papa olmuştur. İşlediği cinayetlerden ve zinalarından bıkan Roma halkı tarafından sürgüne zorlanmış, ama yerine geçen papayı öldürerek tekrar papa olmuştur. İddialara göre kiliselerin masraflarının karşılanması için kadın ve çocukların satılmasını sağlamış. Direnenlerin ise mal varlıklarına el konulup öldürülmüş. Söylenene göre bu papa, 1501 yılında gelmiş geçmiş en kötü cinsel partiyi düzenlemiş. Ayrıca rüşvetle katilleri serbest bıraktırıyormuş. Cinayetin çok olduğu Roma'da bu iyi bir gelir yolu. Papalığı bir önceki papa olan 5. Leo'yu öldürerek ele geçiren 3. Sergius, birçok metres ve hayat kadınıyla birlikte oluyormuş. Ayrıca kendisi, gayri meşru oğlu olduğu iddia edilen tek papadır. 1088-1099 yılları arasında papalık yapan 2. Urbanus, 25 Kasım 1095 yılında, Clermont Konsili'nde, kutsal toprakları Müslümanlardan kurtarmak çağrısında bulunarak 1. Haçlı Seferi'ni başlatmıştır. Abraham Lincoln suikastini planlayıp uygulatan kişi olduğu söylenen 9. Pius, 1846-1878 yılları arasında papalık yapmıştır. Ayrıca en uzun süre görev yapan papadır. 1198-1216 yılları arasında papalık yapmıştır. Binlerce insanın ölümüne sebep olan 4. Haçlı Seferi'ni kutsamıştır. İspanya ve Portekiz'de, Orta Çağ Engizisyon mahkemelerini başlatmıştır. 1471-1484 yılları arasında papalık yapan 4. Sixtus, Türklere karşı yapılan savaşları finanse edebilmek için, seçkinlere hitap eden bir genelev kurdurmuştur deniliyor. Ünlü Sistine Şapeli de bu papa döneminde inşa edilmiştir. 1342-1352 yılları arasında papalık yapan 6. Clemens döneminde, iddiaya göre hayat kadınları o kadar çoğalmış ki, onlardan vergi alınmaya başlanmış.
12. Pius, 1939-1958 yılları arasında papalık yapmıştır. Ona göre, kiliseye karşı çıkan Avrupa'daki tüm azınlıklar sadece öldürülmekle kalmamalı, Tanrı'ya karşı sapıklığın cezası olarak canlı canlı ateşe verilmeliydi. Böyle bir korku ortamı yaratarak Katolik Kilisesi'ne bağlılığın sağlanacağını düşünmekteydi.